Türkiye Ermenileri Patrikliği Ermeni Apostolik kiliselerinde Kutsal Hafta ve Diriliş yortusu ayinleriyle ilgili duyuruda bulundu. Ayinler görevli din adamlarının icra edeceği kiliselerde ve halka kapalı olarak gerçekleşecek. Cemaat sadece ayinlerden sonra kiliseleri ziyaret edebilecek.
Ermeni Apostolik kiliselerinde bu yılda Kutsal Hafta ve Diriliş yortusu ayinleri halka kapalı olarak gerçekleşecek. Kadasetli Sahak ikinci Patrik riyasetinde toplanan Ruhani Meclis, toplantı sonucunda salgın şartlarını dikkate almış ve Kutsal Hafta ile ilgili önemini belirterek bazı düzenlemelerin uygulanmasını kararlaştırdı. Açıklamada Kutsal Hafta yılın diğer haftalarından farklı olarak özel bir kutsiyet ve önem arz etmektedir dendi. İsa Mesih'in dirilişinin kutlanacağı kiliselerdeki din görevlilerinin kendi sorumlulukları altında bulunan kiliselerde, kendi personellerinin katılımıyla ayinleri icra edecekleri ve ayinlerin cemaate kapalı olarak yapılacağı belirtildi. Cemaate kapalı olarak düzenlenecek ayinlerden sonra cemaatten arzu edenlerin maske, dezenfektan kullanımı ve sosyal mesafenin korunması şartlarıyla mum yakmak ve dua etmek için kiliseleri ziyaret edebileceği ifadeleri yer aldı.